Merhaba arkadaşlar. Bugün Layton Lake haritasında Mallard avlayacağız. Yani yeşilbaş. Chico ile beraber tam şu önümüzde duran, şurada bir yerde iki üç tane yeşilbaş var. Onları yavaş yavaş, sessiz sessiz, fark etmeden avlamaya çalışacağız. Bunun için on iki G mermi de kullanabilirim. Pompalı mermisi. Ya da nokta yirmi iki tüfek mermisi de kullanabilirim. Mümkün olduğunca yaklaşmaya çalışıyoruz. Tabii fark ettirmemek kendimizi daha iyi. Hızlı olmaktansa. Chico neredesin? Chico. Şurada herhalde. Tam nerede olduklarını bir tekrar görebilirsem. Çok güzel. on dört on yedi aslında gayet güzel. Muhtemelen gold'dur. yüz metre. Çok fazla yaklaşmamıza artık gerek yok. Silahımızı yüz metreye ayarlı zaten. Onu vurabilirsek. Nerede o? Burada. Güzel. Diğerlerine hiç kurşun atmaya, kurşun harcamaya gerek yok. Çünkü trophy puanları oldukça düşük. Vursanız da olur, vurmasanız da derken bunları fark etmemişiz. Ve sağlık olsun, <laughs> yapacak bir şey yok artık. Bunu biz bir alalım. Gidenlerin içlerinden de on beşten yukarı trophy puanına sahip kimseyi görmedim. O yüzden iyi ki de fark etmemişiz. Gerek yokmuş. Black Brown deri rengine sahip Gold bir Mallard'ımız, yani yeşil başımız oldu. İlk av için aslında güzel bir av. Yeterli. Save, save edelim. Bir sonraki ava geçelim artık. Evet. Hemen önümde iki üç tane yine yeşilbaş gördüm. Şuradakini bir spotlayabilirsem, bu da erkekmiş. Olur. yirmi. Bunun diamond olma ihtimali var. Bunu çok kaçırmak istemiyorum açıkçası. Neredeydi? Sen miydin? E, elli yedi metre. Olur. Hemen silah elli metreye ayarlıyorum. Hemen hemen üstüne sıksak da olur zaten. Olmadı. Tamam, vurdum. Diğeri kaçabilir. Bir an çok korktum. İnşallah diamond'dır. Evet, bakalım. Gold'muş. Olmadı. Ama özel bir deri rengine sahip. Yine güzel bir gold. Çok kötü de değil aslında. Gayet güzel gözüküyor.
Dikkatli dinlerseniz şu an tam önümden ördek sesleri geliyor. Hemen bir sağda kontrol edeyim. Evet, sağda da varmış. üç yüz değil. yüz doksan metreden silah seslerini muhtemelen duyarlar. Tabii hangi tarafta daha iyi av varsa o tarafı sıkacağız. on sekiz gayet yeterli, güzel. Gold. Fakat yine dikkatlerini çekmeden şuna ulaşabilirsek çok daha güzel bir görüş açısı elde ederiz. Bu yetmiyor. Silahla bakalım. on yedi gold'dur. on altı en çok trap puanları tabii ki. on dört, on beş, on altı ve on yedi görüyorum en fazla ve özel bir deri rengine sahip, böyle zor bulunan bir deri rengi de görmüyorum. Uzağa baktığımda da pek bir şey görmüyorum. Bir tane dişi moose var. Aslında bu tarafa deneyebiliriz. on altı değil de on yediyi tercih ederim. Onu tekrar bulabilirsek. on yedi. Şu oluyor. Tabii kaç metre? iki yüz metre gibi bir metredeler. Sendin. Biraz yerinde durabilirse. Şöyle. Çok oldu. Vurdum. En sonunda. yüz elli metreden sonrası bu silahta çok değişiyor. Bu yüzden biraz zorlandım. <laughs> Avı kaybettim. Heh, geliyor. Az kaldı. Gelmek üzere. Hemen bakalım. Yine Black Brown. Yani çok da zor bulunmayan bir deri rengi. Ve yine gold. Güzel. Kaydedip devam edelim. Daha fazla pek bir av bulamadım açıkçası. Bu yüzden bundan sonrasını ördek çağırarak ve pompalıyı kullanarak devam edeceğiz. Evet, ördek sesleri gelmeye başladı. Çok güzel. Onlar konarken ben de bakalım. Bakayım. on dokuz var. Özel bir deri rengi olmadığı sürece on dokuz gayet iyidir. Hemen kaçmadan önce indirdim.
Tabii sizlere de sıkmak bana bir şey kaybettirmez. İki dişi burada, bir de burada bir erkeğimiz var. Öncelikle dişileri bir alalım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ama ne yazık ki silver. O yüzden geçiyoruz. Aynı şekil. Ördek. Açıkçası hiçbir şey anlamadım. Güzel trophy puanına sahip olan bir ördek aslında boşa gitti. Ama daha fazla aramanın da bir manası yok. Herhalde bir şey oldu artık. Biz yenilerini aramaya devam edelim. Evet, şu anda sesleri duyuyorum. Hemen yanımdalar. Bu yüzden direkt pompalıyı çektim. elli metreye ayarlasam yeterli. Başlıyorum. Kalanı hemen tüfekle halledeceğim. Ve sanırım hepsini indirdik. Aynen öyle. Hepsi indi. Evet, şimdi alalım bunları. Bakalım gold vurabilmiş miyiz? Güzel bir ördek fakat özel değil. Aynı şekilde özel değil. Diğerleri. üç taneden fazla vurmuştum diye hatırlıyorum. Yani oyun durduk yere ördekleri yok etmeye başladı. Ben gerçekten bunu anlamadım. Evet, şu anda tam önümde iki tane ördek görüyorum. Tabii kokum onlara gittiği için şüphelenmeye başladılar artık. elli metredeler. Birazcık daha yaklaşıp yine pompalı deneyeceğim.
Mümkün olduğunca yaklaşacağım. Solumda ördek var mı diye baktım, yokmuş. Artık zaten uçtular. İkisi bize doğru geliyor. Yerine sıkabilirim. Sanırım birini düşürebilirim. Sanırım üçünü düşürdüm. Tabii ördeklerin kendilerini de görebilsem. Zaten ördeği bitirmişler. Bir de vurduklarımız da mı kayboluyor artık? Çok güzel ya. Az önceki ördekler kayboldu. Galiba yeni bir bug çıkarttı yapımcılar. Bu yapımcılar yeni bir tanesini çıkartıyorlar sürekli bug'ların. Ama en azından sizi kaçırmak istemiyorum. Şu anda görüyorum. Şu anda üçü de burada. Ne olduklarına hiç bakmadım. Çok güzel. Bir gold daha vurduk. Save edip devam edelim. Çok güzel. İkisi de goldmuş. Sen de gold olabilir misin? üç ördeğin üçü de gold çıktı. Gerçekten muazzam. Üstelik hiç bakmamıştım. Şu anda üç yüz metrede on yediye, trop puanı on yediye ulaşan bir dişi görüyorum. Bu tarz dişiler bulmak hakikaten zor. O yüzden mümkünse kaçırmayacağım. Şuydu. Yanlış anlamadıysam, görmediysem. Tabii yerinde durabilirse. Çok oldu. Sonunda vurdum. Aynen doğru ördeği vurmuşum. Ve az önce kayıp mı oldu? Eğer kalanları bir deneyebilirsek.
Nefesim kesildi. Ve mermi bitmiş. Sonuncusu kaçtı, yapacak bir şey yok. Sen kayboldun peki? Hayır, şurada bir şey geliyor. Herhangi bir yerde de ikinci av görmüyorum. Şu anda iki ördeği de görüyorum. Evet, sanırım bu kaybolmamış. Şu on yedi tropi puanına ulaşan dişi ördekti sanırım. Daha önce geldiğine göre muhtemelen o. Dişi bir gold. Bunları bulmak gerçekten zordur. Evet, taksimize yapalım. Çünkü yerimiz kalmamış. Diğerini bekliyorum. Evet, diğeri de geldi. Bakalım. Gayet kötü. Deri rengi hoş olsa da bronz seviyesinde. Yani almaya değmez. Ses almaya başladım soldan. Spawn olduğum gibi güzel sesler geldi ve on sekiz. on sekiz gerçekten güzel. Yani net bir gold. Uzakta da ördekler var. Kaçmaz herhalde onlar. Tabii daha temiz bir görüş için şuraya ulaşmam gerekiyor. Kaçmaya başladılar. Ona vuramadım. O halde beş tane vurmuş olmam gerekiyor. dördü burada. Beşincisi de ileride. Umarım gold en azından bir tane vurmuşumdur. Bir tane vurmuşum kesinlikle. Diğerlerine bakalım. Nerede? Evet. Bu da önemli değil. Aynı şekilde. İki tane sanırım gold vardı orada. Birini vurmuşuz. Bu da dişi sanırım. Ne kadar güzel gözükse de özellikle baş kısmı. Gold olmadığı için saklamayacağım. Hemen şu ileridekiler kaçmadıysa eğer onlara bakmak istiyorum. Fakat kaçmışlar. Tabi bu kadar sese kaçarlar.
Pekala, şöyle güzel bir manzarada. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.